Videolarımı beğeniyorsanız ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle başka e, gerçekten ihtiyacı olan insanlar da faydalanmış olur. Siz de bu hayra vesile olmuş olursunuz. Rabbim razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Arapça dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ehlen ve sehlen. En son mastar konusunu görmüştük. Mimsiz mastar, başında mim harfi olmayan mastar çeşidiydi. Mastar iki çeşitti arkadaşlar. Başında mim harfi olan, bir de mim harfi olmayan mimsiz mastar. Biz şu an mim harfi olmayanı gördük bir önceki dersimizde. Şu anda da tekrar ediyoruz. Neydi mastarın tanımı? Zamana bağlı olmayan kelimedir. Bir işi, bir olayı anlatan kök bilimidir dedik, değil mi? Kök bilimidir. Fiilin sonuna mak, mek eki alır. Yani benim kelimem nedir? Mesela yaz, yaz kelimemin kökü arkadaşlar. Mastar olacaksa ne olur? Yazmak. Mak aldı bakın. Ee, şükret benim yine kelimemin kökü. Şükretmek. Çık benim kelimemin kökü. Çıkmak. Evet, mak, mek ekleri alır diyoruz mastar için. Ve mastar isimdir arkadaşlar. Bakın isim alameti var, sonunda tenvin var değil mi? E, sonundaki tenvin değişebilir arkadaşlar. İki üstün, iki esre, iki ötre de olabilir. Buna nedir? Cümledeki konumuna göre değişir. Cümledeki konumuna bakılır. Eğer cümlede nasb durumundaysa iki tane üstün olur. Ref durumundaysa iki tane ötre olur. E, cer durumundaysa da iki tane esre olur arkadaşlar. Bunlar da ilerleyen dönemlerde öğreneceksiniz inşallah. Ama şimdi bilin. Bu kadarını bilmeniz bile kafi. Daha sonrasında ne demiştik mastar için? Arap'tan geldiği gibidir, kabul edilir. Biz kendimiz kafamıza göre koyamayız değil mi? Bakacağız, sözlükteki anlamına bakarak ancak o şekilde yapabiliriz. Lügattaki anlamına bakacağız çünkü semaidir demiştik. Evet, şimdiki konumuz ise arkadaşlar yeni konumuza geçelim. Yeni konumuz cahd-ı mutlak. Cahd-ı mutlağın tanımına bir bakalım. Cahd ne demekti cahd? Lugatta sözlükte, lugat sözlük demek, lugatta inkar demektir. İstilahta, istilah terim anlamı, yani kullanımında olumsuz mazi manası veren sigaya denir arkadaşlar. Olumsuz mazi. Geçmiş zamanda olumsuzluk ifade eden bir kalıptır.
Geçmiş zamanda bir olayın meydana gelmediğini ifade eder arkadaşlar. Bir işin yapılmayacağını ifade eder. Geçmiş zamanda, yani mazide, geçmiş zamanda bir işin yapılmayacağını ifade eder. Ne dedik zaten? Mazi manası veren sigadır. Olumsuz, ama olumsuz olduğunu unutmayalım. Olumsuz fiillerimize de ne diyoruz arkadaşlar? Menfi. Olumlu fiillere ne diyorduk? Müsbet diyorduk. Bakın bu zamana kadar iki tane fiil çekimi öğrendik, kalıbı öğrendik. Her ikisi de neydi? Olumluydu. Yani müsbet fiillerdi. Bu, şu an bu çekimimiz ise menfi, olumsuz fiil arkadaşlar. Menfi. Şimdi cahd-ı mutlağın yapımına geçelim. Cahd-ı mutlak yapmak için kurallarımız var. Kuralları okuyalım. bir. Muzari malum fiil alınır. iki. Başına cezmedatlarından lem getirilir. üç. Müzari fiilin son harfi cezimlenir. dört. Mana geçmiş zamanda olumsuz yapılır. Kelimenin köküne madı, medi eki getirilir. beş. Cemi müennes nunlar hariç diğer nunlar düşer. Bakın cemi müennes nunlarımız çünkü mebniydi arkadaşlar. Onlar önüne gelen edattan, yani muzari fiilin önüne gelen edattan etkilenmiyorlar ve düşmüyorlar. Aynı kalıyorlar. E, bir notumuz var. Notumuzu da okuyalım. Not dedik. Eğer muzari fiilin son harfi illet harflerinden vav veya y olursa cezm alameti olarak bu harfler düşer. Bakın cezm alameti olarak bu harfler düşer diyor. Muzari fiilin sonunda vav varsa sonu cezim olmaz ama o vav düşer oradan arkadaşlar. Fiili bilmemiz gerekir. Eğer fiili biliyorsak sonundaki vav veya y ise ne olur? Ne alamet gösterir burada? Lem sonunu cezim etmez. Bu harfler düşer. Orada vav varsa vav düşer. Y varsa y düşer. Evet. Şimdi bakalım. Evet, örneklerimizle devam edelim arkadaşlar. Aynı fiilden gidelim. Nasara fiilimizden. Nasara maziydi. Ne demişti? Maddelerimizle ilerleyeceğiz. Maddeleri mutlaka yazıyoruz ve tekrar edip ezberliyoruz arkadaşlar. Ne demişti maddemizde birinci maddede? Muzari malum fiil alınır. Evet, bakalım muzari malum fiili alalım. Yen suru değil mi? Malum olduğu için yen suru olacak. Meçhul deseydi yun sarı olurdu. Ama biz malum alıyoruz. Muzari malum fiil alınır dedik. İkincisi başına cezmedatlarından lem getirilir. Evet, getirelim arkadaşlar cezmedatlarından lemi. Üç. Üçüncü kuralda nedir?
Müzari fiilin son harfi cezimlenir. Evet, lem ne yapıyor arkadaşlar? Cezmedatı değil mi? Son harfin harekesini cezim yapıyor. Dördüncü kuralda nedir? Mana geçmiş zamanda olumsuz yapılır. Bakın, muzari şimdiki zamanı ifade ediyordu ama başına lem geldiği için, cezmedatlarından lem geldiği için ne yaptı arkadaşlar? Geçmiş zamanda olumsuzluk manası verdi. Kelimenin köküne madı, medi eki getirilir. Evet, kelimenin köküne madı, medi eki getirilir diyoruz değil mi devamında kuralımızın? Ne yapıyoruz peki o zaman? Yardım etmedi. Bakın yardım et benim köküm. Medi de cahdı mutlak. Bir örnek daha yapalım. Bu örneğimizde neyden olsun arkadaşlar? Nazara fiilinden olsun. Nazara mazi, malum bir fiil. Ama biz neyden yapacaktık bunu? Cahd-ı mutlağı neyden yapacaktık? Muzari'den yapacaktık değil mi? O zaman müzarat harfini getiriyoruz. Yanzuru. Yanzuru kurallarımız da vardı muzari ile ilgili. Ama şu an kurallara geçmeyeceğim. Buradan devam edelim. Muzari malum fiili aldım. Yanzuru. Başına cezmedatlarından lemi getirdim arkadaşlar. Cezmedatlarından lemi getirdik. Ne oldu? Son harfin harekesini cezim yaptı değil mi? Müzari fiilin son harfin harekesini cezim yaptı. Manada nedir arkadaşlar? Nazara fiili baktı, yanzuru bakar. E, lem yenzur. Ne olacak mana? Bakmadı. Bakın bak kelimemin kökü. Madı da cahdı mutlak, olumsuz mazim anlamı verdi bize. Bakmadı. Bir örnek daha verelim şimdi. Bir örneğimiz daha yapalım. Alime fiilimizden devam edelim. Alime bildi ama bu mazi değil mi? Mazi malum. Ben muzari malum alacağım. Muzari malum ya'lemu. Ya'lemu bilir manası bilir. Şimdi cahd-ı mutlağı çeviriyorum arkadaşlar. Lem ya'lem. Lem ya'lem. Bakın ne yaptı? Sonunu cezmetti. Lem. Sonrasında da ne yaptı arkadaşlar? Manada kelimenin e, köküne madı. Bilmedi. Bakın bilmedi. Bil benim kelimemin kö köküydü. Köküydü. Bilmedi oluyor. Bu şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz. Bilmedi.
Unutmayalım arkadaşlar. Cahd-ı mutlak neymiş? Geçmiş zamanda olumsuzluk ifade eden bir kalıpmış. Unutmayalım. Geçmiş zamanın belirli bir bölümünde, tamamında diyemiyoruz cahd-ı mutlak için. Ama ne diyoruz? Mazi olumsuz manası ifade ediyor. Bakın. Mazi olumsuz manası ifade ediyor. Cahd-ı mutlak. Müfretlerde sonlarını cezim yapıyor arkadaşlar. Tesniyelerde de nunlar düşüyor. Cem-i müennesteki nunlarımız aynı kalıyor demiştik. Beşinci maddede neydi? Cem-i müennesteki nunlar hariç demiştik değil mi? Diğer nunlar düşer demiştik. Şimdi çekimine geçelim lemin. Aynı şekilde bildiğimiz fiilden devam edelim. Nasara fiilinden çekelim arkadaşlar. Bakalım lem yensur. Bakın burası müfret değil mi? Gayip, müfret ne yaptı? Sonunu cezm yaptı arkadaşlar. Gayip, müfret, müzekker. Lem yensur. Evet, gayip, tesniye. Lem yensura. Buradaki nunu hasfettik arkadaşlar. Buradaki nun düştü. Bakın lem burada sonundaki etkisi nedir lemin burada yaptığı etki? Burada sonunda nun vardı. Nun düştü. Tesniyelerde ve cemi, müenne, cemi müzekkerlerde de aynı şekilde nun düşecek. Lem yensuru. Bakın burada da aynı şekilde nun düştü arkadaşlar. Etkisi burada nunun düşmesiydi. Şimdi gaibe müfrede geçtik. Lem tensur. Sonunu cezmetti arkadaşlar. Lem tensura. Nun düştü. Burada nun vardı. Lem yensurne. Bakın ne dedik? Cemi müennesteki nunlar hariç diğer nunlar düşer dedik değil mi? Cemi müennesler mebnidir arkadaşlar. Değişmez. Önüne gelen edatlardan da değişmiyor ve etkileyemiyor lem onu. Bakın. Düşmüyor. Aynı şekilde kalıyor. Lem yensur ne diyoruz? Şimdi muhatap müfrede geçtik. Muhatap müfret müzekker arkadaşlar. Lem tensur. Yine sonu cezim oldu. Müfret de burası. Tesniye geçtik. Muhatap tesniye. Lem tensura. Bakın burada nun vardı. Yen tensurani. Hatırlayalım. Tensurani. Buradaki nun düşüyor arkadaşlar. Lem sonundaki nunu düşürüyor, etkiliyor ve düşüyor. Hasf olunuyor. Evet, cemiye geçtik. Muhatap, cemi, müzekker. Lem tensuru.
Evet, gelelim. Muhattaba müfrede. Lem tensuri. Burada da nun vardı arkadaşlar. Burada da nun vardı. Buradaki etkisi de nedir? Yine nunun düşmesidir, değil mi? Buradaki cemi müennes, müf, pardon cemi değil, e, muhattaba müennes müfret olan yerimiz değişik arkadaşlar. Buradaki nun da aynı şekilde düşüyordu. Lem tensura. Yine burada nun vardı. Nun düşüyor. Lem tensurne. Burada hiçbir etki yapmıyor arkadaşlar. Bakın. Lem tensurne. Çünkü bu nedir? Müennes, cemi müennestir. Cemi müenneslerimizde hiçbir değişiklik olmuyor. Lem etkileyemiyor diyoruz. Lem ensur. Bakın yine sonunu etkiledi ve sonunu cezim yaptı. Lem nensur. Yine aynı şekilde sonu cezim oldu arkadaşlar. Manaları nedir arkadaşlar? Manalarını da ayrı bir şekilde yazabiliriz. Yardım etmedi. O ikisi yardım etmedi. Yardım etmediler. Yardım etmedi. O ikisi yardım etmedi. Yardım etmediler. Yardım etmedin. İkiniz yardım etmediniz. Yardım eder. Yardım etmedin. İkiniz yardım etmediniz. Yardım etmediniz. Yardım etmedim. Yardım etmedik. Evet, çekimleri yapalım arkadaşlar. Bu bol bol çekim yapalım. Manalarıyla birlikte. Hangi fiilimizi koyabiliriz buraya? Bildiğimiz bir fiil olsun yine. Ee, nazara fiili olsun. Nazara fiilini az önce örnekte vermiştim arkadaşlar. Nazara baktı. Ee, yenzuru bakar. Lem yenzur. Lem yenzur. Bakmadı. Lem yenzura. O ikisi bakmadı. Lem yenzuru. Bakmadılar. Lem tenzur. Bakmadı. Lem tenzura. O ikisi bakmadı. Lem yenzurne. Bakmadılar. Lem tenzur. Bakmadın. Lem tenzura. İkiniz bakmadınız. Lem tenzuru. Bakmadınız. Lem tenzuri. Bakmadın. Lem tenzura. İkiniz bakmadınız. Lem tenzuru. Bakmadınız. Lem enzur. Bakmadım. Lem nenzur. Bakmadım.
Evet, bildiğimiz fiilden gidelim arkadaşlar. Bir de celese fiilinden çekelim. Çünkü celese fiilinin müzarisi, müzari malumu kesralıydı. Lem yeclis. Bakın lem yeclis oturmadı. Lem yeclise o ikisi oturmadı. Lem yeclisu oturmadılar. Lem teclis oturmadı. Lem teclise o ikisi oturmadı. Lem yeclisne oturmadılar. Lem teclis oturmadın. Lem teclise ikiniz oturmadınız. Lem teclisu oturmadınız. Lem teclisi oturmadın. Lem teclise ikiniz oturmadınız. Lem teclisne oturmadınız. Lem eclis oturmadım. Lem neclis oturmadık diye çekimi devam ediyor bu şekilde. Evet, cahd-ı mutlak böyleydi arkadaşlar. Başka başka fiillerden de yapabilirsiniz. Bol bol çekim yapıp bol bol yazmanız gerekir. Başka başka fiillerden aynı kalıba koymanız gerekir iyice ezberlemeniz için. Evet, Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Allah'a emanet olun.